Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde kare ve küplü sayılara bakacağız. Bunu ayrı bir başlık altında genelde almıyorlar ama önemli soru tarzları geldiği için ben ayrı başlık altında incelemek istedim. Nedir kare ve küp sayılar? Bir tam sayının karesi olan sayılara kare sayı, küpü olan sayılara küplü sayılar, küp sayılar denir. Yani 0, 1, 4, 9, 16. Bunların her biri bir sayının karesidir. Bunlara kare sayılar diyoruz. 1, 0, 1, 27, 64 bunlar da bir sayının küpüdür. O yüzden bu sayılara da küp sayılar diyoruz. Yani kare sayılar asal çarpanlara ayrılınca tüm asal çarpanların üssü çift olmalı. Sayıyı asal çarpanlara ayırdıktan sonra tüm asal çarpanların üssü çift olmalı. Küp sayılar asal çarpanlara ayrılınca tüm asal çarpanların üssü 3'ün katı olmalıdır arkadaşlar. Şimdi bu kısım önemliydi. Bunu tekrar etmek istiyorum. Şimdi sayıyı asal çarpanlara ayıralım. Sayıyı asal çarpanlara ayırdıktan sonra asal çarpanlara ayırırken sayıyı ne yapıyorduk? Önce 2'ye, sonra 3'e, sonra 5'e, sonra 7'ye sırayla en küçük asal sayıdan itibaren bölerek devam ediyorduk. Ve bu asal çarpanların her birinin üssü çift oluyorsa kare sayılardır. Her birinin üssü 3'ün katı oluyorsa küp sayılardır diyoruz. İkinci soru tarzımıza bakalım. 120 ile çarpılınca kare olan en küçük doğal sayı nedir? Birinci sorumuzda en küçük sayma sayı demişti. Burada doğal sayı diyor. Sorunun köküne dikkat edelim. Şimdi bu sayı x olsun. 120 ile çarpıldığında kareli bir ifade olan en küçük doğal sayı nedir? Peki doğal sayı dediği için x'i 0 verirsem 0 çarpı 120 0 yapar. Peki 0 bir karenin, bir ifadenin karesi midir? Evet, 0'ın karesi 0'dır. O zaman y de 0 olursa bu durumu sağlar. O yüzden en küçük dediği için x'i 0 alabilirim. Üçüncü soru tarzımızda 12 ile çarpılınca küplü sayı olan en küçük kare sayı nedir? 12 ile çarpılınca sayıya x diyelim. Sonucu küplü bir sayı oluyormuş. Yani 12 ile çarpılınca sonucu küplü bir sayı olan en küçük kare sayıyı soruyor bize. Şimdi 12'yi asal çarpanlara ayırınca nasıl ayırıyorduk? 12, 2'ye bölüyorum 6, 3, Pardon. Tekrar 2'ye bölüyorum. 3, 3, 1. Yani 12 eşittir 2'nin karesi çarpı 3 olarak asal çarpanlara ayrılabiliyordu. Yazalım. 12 yerine 2'nin karesi çarpı 3 çarpı x'in karesi eşittir y'nin kübü. Şimdi burada x'e mesela 2, x'in içinde 2 var desem, 2 olunca 2'nin karesi, burada da 2'nin karesi 2'nin 4. kuvveti oluyor. Çünkü çarpımda üstler toplandığı için burada x yerine 2 verirsem 2'nin karesi buradan geliyor. 2'nin karesi de buradan 2 üzeri 4 oluyor. Bir sayının kübü olmuyor. O yüzden x'i 2'nin karesi diyelim. X'in bir çarpanına. 2'nin karesi dersem burası 2'nin 4. kuvveti olur. Çünkü x'e ben 2'nin karesi dedim. Onun karesinden x'in 2'nin 4. kuvveti olur. 2'nin karesi de buradan var. Yani 2 üzeri 6 olur. Bu da bir sayının kübü olur. O zaman en küçük 2'nin karesi diyebiliriz. Sonra 3'ü bir ifadenin kübü yapmak için buraya 3 dersem 2 tane 3 birden buradan geliyor. 1 tane 3 de burada. 3 tane 3 oldu. Bir sayının kübü oldu. Yani x eşittir 2'nin karesi çarpı 3'ten 4 çarpı 3'ten 12 olur. En küçük kare sayı nedir diye sormuş. Dikkat edelim. Şıklarda bize 12'yi de verebilir. En küçük kare sayı 12'nin karesinden 144 olarak buluruz. Çünkü bize kare sayı halini sorduğu için karesini alıp 144 olarak yazarız. Bunlara dikkat edelim arkadaşlar.